Arkadaşlar GND Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü aracımız W206 C-Class 2022 model 0 kilometre bir araç. Bu araca bazı opsiyon modellerinde elektrik bagaj uygulaması gelmediği için elektrik bagaj uygulaması gerçekleştirdik. Kumanda yardımıyla açma işlemini sağlayabiliyoruz. Onun haricinde yine eklemiş olduğumuz buton yardımıyla kapatma işlemini sağlayabiliyoruz. Ön orijinal buton yardımıyla açma kapatmayı da sağlayabiliyoruz. Burada merak edilen sorulanlardan bir tanesi yine bu. Bunu birçok videoda bahsediyorum. Araçta herhangi bir kesme, biçme, delme işlemi olmadığı için aracınız kesinlikle garanti dışı kalmaz. Bu yapılan işlemler keyless olsun, elektrik bagaj olsun veya diğer sistemlerde veya kör nokta gibi sistemlerde araçta herhangi bir kesme, biçme ve delme işlemi yapmıyoruz. Bu sebeple de aracımız kesinlikle garanti dışı kalmıyor. Bu merak edilen ve sorulan sorulardan bazıları. Yine bu konu hakkında sormak istediğiniz ve merak ettikleriniz varsa Instagram adresimiz, telefon numaralarımız, yine WhatsApp numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi seyirler dilerim.